Bodrum Belediyesi tarafından her yıl Ramazan ayında düzenlenen geleneksel mahalle iftarları binlerce vatandaşın katılımıyla gerçekleşmeye devam ediyor. Her akşam farklı bir mahallede kurulan iftar sofraları Bodrum'un eşsiz sahil şeridinde, meydanlarda, sokak aralarında, pazar yerlerinde vatandaşları bir araya getiriyor. İftar programı Ramazan ayının ilk günü Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'nin katılımıyla Türkbükü Mahallesi'nde başladı. Her iftarda vatandaşlarla bir araya gelerek yemek dağıtımına destek veren Başkan Mandalinci, iftar sonrası hemşerileriyle sohbet ederek vatandaşların Ramazan ayını kutluyor. Son olarak on iki Mart Çarşamba günü Turgutreis Atatürk Meydanı'nda düzenlenen iftar programı, on üç Mart Perşembe günü Mumcular Pazar Yerinde kurulacak iftar sofrasıyla devam edecek. Bodrum Belediyesi'nin hayırseverler ve sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle geniş kitlelere ulaşan iftar programları Ramazan ayı boyunca farklı mahallelerde sürecek. Program otuz sekiz yıldır Kadir Gecesi'nde düzenlenen ve gelenekselleşen Türk Kuyusu Mahallesi sahur buluşmasıyla sona erecek. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, her gün başka bir iftar sofrasında vatandaşlarla bir araya gelmekten mutluluk duyduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Çok şükür ki Allah yine bizleri bir Ramazan'a kavuşturdu. İnşallah Ramazan ayı boyunca belediyemizin yapmış olduğu iftarlarda yine sizlerle beraber olacağız. Soframızı paylaşacağız, mutluluğumuzu, bereketimizi paylaşacağız. Ve inşallah bu ayın sonunda da hep beraber Ramazan bayramını kutluyor olacağız. Ben bugün bu iftarın verilmesinde emeği geçen kıymetli hayırseverlerimize, değerli çalışma arkadaşlarıma, Meltem Lokantası'nın kıymetli ekibine, Masa Sandalye Kurumu'nda emeği geçen değerli büyüklerime, değerli kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah bizleri nice güzel Ramazanlara kavuştursun. Eksilmeden artan bir mutlulukla, artan bir muhabbetle bizleri bayrama kavuştursun. Hepinizin Ramazan'ını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar, soframız bereketli olsun, afiyet olsun hepinize efendim.